Alanya'da bir süre önce düşüş eğilimine giren koronavirüs vakaları yeniden artışa geçti. Günlük on on beşe kadar düşen vaka sayısı yeniden yüz yirmiye yükselirken, toplam vaka sayısı sekiz yüz elli oldu. Artan koronavirüs vakaları kentte alarma geçilmesine sebep oldu. Yoğun bakımlarda da vaka sayısının arttığını açıklayan Alanya Sağlık Müdürü Doktor Nadir Aldemir, vatandaşı uyardı. Aldemir, Alanya'da vaka sayısı her geçen gün artıyor. Alanya'da şu anda toplam sekiz yüz elli vaka var. Son yirmi dört saatte yüz yirmi vaka tespit edildi. Yoğun bakımlarda doluluk oranı da artışa geçti. Koronavirüs son günlerde çok hızlı yayılıyor. Sağlık çalışanlarının da iş yükü artmaya başladı. Böyle giderse Kasım-Aralık'taki korkutan tabloları yeniden görecek gibiyiz. Rehavet sonucunda vaka sayıları şu an bu noktaya gelmiş durumda. Vatandaşlar artık pandemi kurallarına dikkat etmiyor. Sokaklarda maskesiz dolaşan, sosyal mesafeye dikkat etmeyen çok sayıda insan var. Vatandaşların bugünlerde her zamankinden çok daha dikkatli olması lazım. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Toplum olarak artık kendi tedbirimizi kendimiz alacak olgunluğa erişmiş olmamız lazım, dedi.